Herkese merhaba. Bugün benim güzel kediciğim, güzel oğlum Lattuş'la birlikteyim. Kedi bakmanın artılarından ve eksilerinden bahsedeceğim. İlk eksisi geldi bile. Çok tüy döküyor. Çok yumuşacık tüyleri var ama aynı zamanda çok tüy döküyor. Bu minik şey. Biz e, ilk aldığımızda aşı masrafları falan da oluyor tabii ama ama büyüdükçe aşıları azalıyor. Değil mi? Az aşımız kaldı bebeğim. <laughs> Tabii veterinerlerden de korkmuyor değil. Bir tüy tarı falan gerekiyor. Maması lazım. Kumunu değiştirmek gerekiyor. Bizimki Scottish Himalayan. Bizim kedimizin adı, türü Scottish Himalayan dediğim gibi. Çok seçici bir tür. Çok da kurallara uyuyor. Kaçma. İşte ama e, kumunun temiz olmasını çok ister. Kum temiz olmayınca tuvaletini de yapamaz. Yani dediğim gibi mamasının tadı kaçmışsa yemez. Sıcak günlerde yazları en çok e, suyu ılıksa falan içmez serinlemek için. Suyun içine bir tane mama düşmüş olsun içmez. Yani çok seçici bir tür bizimki. Kurallara da uyuyor dediğim gibi. Pek uymuyor <laughs> aslında, o kadar değil ama masada bir balık var, peynir var, yemez. En fazla çıkar koklar. Değil mi canım? Değil mi bebeğim? Ama dediğim gibi çok tüy döküyor. Özellikle çiftleşme dönemlerinde çok tüy döküyor. Biz kısırlaştırdık. Kısırlaştırdığımız zaman da ondan ayrı kaldım. Çok üzücüydü. Bir gün filan bu bebekten ayrı kaldım ben. Bu arada bizimkinin cinsiyeti erkek, söylemiş miydim? Değil mi? Değil mi oğlum? Ee, bizimkinin babası Siyam. Annesi İran kedisi. Bunun için bu kadar pofuduk ve böyle desenleri var. Ama inanın dünyada gördüğüm en pofuduk kedi. Ah! <laughs> Düzgündür. Isırıyor ya. Isırıyor bu. Oyun mu istiyorsun bebeğim?
<laughs> Bakıştık biz öyle. <laughs> Kamera var değil mi? Kamera var. Değil mi? <laughs> Dediğim gibi bu video pek uzun olmayacak. Bu bebekle olacak. Bu bebekten bahsedeceğiz. Bir ara epey bir tüy döküyordu. Kucağımıza aldığımızda direkt tüy kalıyordu üstümüzde. O zamanlar bir ilaç veriyorduk. Mamasının içine koyuyorduk. O kendisi yiyordu. Ama şimdi maşallah bir şeyimiz yok. Değil mi canım? Değil mi bebeğim? Değil mi mavi gözüm? O zaman bu videoyu biz bitirelim. Ne dersin? Olur mu anneciğim? Kaçma dolap. Bu arada Latte'nin en çok uyumayı sevdiği yer benim dolabımdır. Buraya çıkar uyur. Değil mi oğlum? Hadi doğrula bakayım. Gel. Evet öyle. Evet öyle. O zaman kapatalım. Sakın abone olmayı unutmayın. Like atın. Herkese bay bay.